Merhaba arkadaşlar, Kripto Masası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Binance az önce yeni Launchpad projesini duyurdu. Beta adında. Size Beta Launchpad'ine nasıl katılmanız gerektiğini anlatacağım. Ön satıştan nasıl ucuza alabilirsiniz? Bunlardan bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce Binance ya da Binance T R üyesi değilseniz Binance için yüzde yirmi, Binance T R için de yüzde on komisyon indirimli kayıt linklerini videonun altına bırakıyorum arkadaşlar. Ben size web sitesi üzerinden anlatacağım. Uygulamadan da Launchpad simgesine tıklayarak ulaşabilirsiniz. Web sitesinde şu sol üst tarafta bulunan kare bölümüne geldiğiniz zaman açılan sayfada Launchpad'e girebilirsiniz. Burada beta'nın üzerine tıklıyorum arkadaşlar. Bakın şurada Preparation Period dedi. Hazırlık periyodu. Burada web sitesi, white paper'ı, işte Binance'in beta için hazırladığı araştırma raporuna ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar ben videoyu uzatmamak için bunlara çok girmiyorum. E, satış fiyatı bir beta sıfır nokta sıfır altı dolar olacak. E, Binance'te satılacak miktarsa elli milyon adet. Bu da yaklaşık, daha doğrusu tamı tamına, e, beta'nın yüzde beşine eşit oluyor. Beta'nın total supply'ı, e, bir milyar adet. Hard cap per user dediği de bir kişinin maksimum alabileceği beta'dır. Yani sizin elinizde milyon dolarlar, milyonlarca B N B'de olabilir. Ama sizin alabileceğiniz yirmi bin dolar tutarında B N B ile katılıp üç yüz otuz üç bin üç yüz otuz üç virgül üç yüz otuz üç beta'dır. Bundan daha fazlasını alamazsınız. Launchpad belli dönemlerden oluşuyor arkadaşlar. Bakın şurada B N B bakiyesi hesaplama dönemi, katılım dönemi, hesaplama dönemi ve dağıtım dönemi olarak dörde ayrılıyor. Biz şu an ilk başta olan B N B bakiyesi hesaplama dönemindeyiz. otuzu sıfır üçte başlıyor. Yani bu gece sıfır üç sıfır sıfır itibariyle hesaplama başlıyor. Peki neredeki B N B'leriniz hesaplanacak? Şöyle bakın, detaylı B N B hesaplama kuralları denen yere geldiğimiz zaman spot hesabı, itibarı para hesabı, işte marjin hesabı, birikim hesabı, vadeli işlemler, B N B kasası hesaplamaya dahil. Hesaplamaya dahil olmayanlar ise DeFi staking, kilitli staking ve liquid swap. Bunlar hesaplamaya dahil değil. O yüzden spot hesabına ya da işte marjin hesabına, birikim hesabına, B N B kasasına, B N B Vault dediğimiz ya da vadeli işlemlerde tutabilirsiniz ve oradaki görüntüler alınıp oradaki B N B miktarınız hesap bakiye özetinde kullanılacak ve ortalama B N B bakiyenize yansıtılacak arkadaşlar. Nasıl hesaplama yapılıyor? Bunu size birazdan tablo üzerinden de anlatacağım. Şöyle ki yirmi dört saat boyunca her saat, e, hesabınızdaki B N B miktarlarının görüntüsü alınacak. Az önce neredekilerin görüntüleri alınacağını söyledim. Görüntüleri alınacak ve yirmi dörde bölünecek ve günlük ortalamanız ortaya çıkacak. Günlük ortalamalarda toplanacak sekiz gün için. sekiz güne bölündüğü zaman da toplam ortalama B N B'niz, yani maksimum katılım miktarınız belirlenecek. Maksimum katılım miktarınız belirlendikten sonra arkadaşlar yapmanız gereken tek iş şu. Bakın başka bir şey yapmanıza gerek kalmayacak. B N B bulunduruyorsunuz ve şurada subscription period dediğinde, yani sizin taahhüt etme döneminiz geldiği zaman arkadaşlar sekiz Ekim sabah dokuz ile bir arasında, on üç sıfır sıfır arasında dört saatlik bölümde siz B N B taahhüt edeceksiniz. Şu bölüm açılacak. Aynı bu bir nasıl açılmış? Burası kapanıyor bu sefer, burası açılıyor. Burada diyor ki sizin maksimum katılım tutarınız on B N B diyor. Yani o sekiz günlük ortalamaya göre değişiyor tabii. Şu an için örnek veriyorum, on B N B dedi. Siz on B N B'nin hepsiyle de katılabilirsiniz. beş B N B ile de katılabilirsiniz. bir B N B ile de katılabilirsiniz. Minimum katılım oranı sıfır nokta bir B N B. sıfır nokta şurada da yazıyor arkadaşlar bakın. sıfır nokta bir B N B'nin altında katılamıyorsunuz zaten. Burada taahhüt ediyorsunuz. Taahhüt etme döneminde dediğim gibi maksimum limitiniz kadar taahhüt edebilirsiniz. Bu da sekiz günlük ortalamanıza denk geliyor. Diyelim ki hesaplama sonucunda on çıkmıştı az önce verdiğimiz örnekte. ondan daha fazla B N B taahhüt edemiyorsunuz. O gün almış olsanız bile. on ile sıfır arasında, yani sıfır nokta bir arasında herhangi bir taahhüt verebiliyorsunuz. Ve taahhüt verdiğiniz rakamı artık kilitlemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Satamıyorsunuz, başka bir yere transfer edemiyorsunuz, dokunamıyorsunuz ona. Burada bir onay veriyorsunuz. Onay verme aşamanız bu. Sonrasında hesaplama yapılıyor. Kişi başına ne kadar beta dağıtılacak? Bu hesaplama bittikten sonra da on dört sıfır sıfırda dağıtım yapılıyor. Token dağıtımı diyor. Ama bu on dört sıfır sıfırda dağıtım demek, e, coin'in listelenmesi demek değildir. Genelde coin'leri Binance, e, dağıtımdan iki saat sonra listeliyor. Yani on altı sıfır sıfıra denk geliyor. Bununla ilgili duyuruyu da son gün yapıyor. Merak etmeyin. E, son gün bir duyuru da diyecek ki beta şu saatte şu tarihte listelenecek diye. Onu da takip edersiniz. Dediğim gibi hesabınızda B N B bulunduruyorsunuz ve subscription period'da, yani sekiz Ekim sabah dokuz ile on üç sıfır sıfır arasında taahhüt veriyorsunuz. Bunu lütfen unutmayın. Taahhüt vermezseniz hiçbir şey olmaz. Biraz buradan bahsettiysem ben size şimdi tablo üzerinden biraz anlatayım açıkçası. Evet arkadaşlar, şimdi Ayşe'nin birinci gün, yani bu gece sıfır üç sıfır sıfırda elinde beş tane B N B'si var. Elinde beş B N B olduğu için de günlük, yani her saat başı alınan snapshot sonucunda günlük bakiyesi de beş olacak. Çünkü hiç dokunmamış, onu satmamış, almamış yeni. İkinci gün de hiç dokunmamış, gene beş ortalama olarak çıkıyor. Üçüncü gün beş tane daha almış ve ona çıkmış ortalaması. dört de on böyle gidiyor arkadaşlar sekiz gün boyunca. Sonra burada bir yirmiye çıkmış. on tane daha almış, sonra satmış. Gene ona düşmüş. sekiz günlük ortalaması görüyorsunuz ki on.
Nasıl hesaplandı? Günlük ortalamalar toplandı, sekize bölündü arkadaşlar. Yani artık Ayşe'nin o subscription period dediğimiz bölüm vardı ya. Şu bölümde Ayşe'nin on yazacak. Ayşe artık maksimum on B N B'ye kadar al diyebilecek. Ayşe on B N B taahhüt etti diyelim. O subscription period'da, taahhüt gününde on B N B'yi kilitledi diyelim. Mehmet de yirmi B N B kilitledi diyelim. Bir de arkadaşlar toplam taahhüt edilen B N B miktarı var. Yani siz on, yirmi, otuz B N B taahhüt ediyorsunuz ama bir de Binance'deki diğer kullanıcılar da bu şekilde taahhüt ediyor ve toplam bir taahhüt edilen toplam B N B havuzu ortaya çıkıyor. Buna da ben on bir milyon dedim. Çünkü değişebiliyor. Bundan önceki coin'de C doksan sekizde beş milyon dört yüz küsür bindi. beş milyon beş yüz bindi. Bunları görebilirsiniz Launchpad ekranına gelerek. Ondan önce T K O'da on milyon beş yüzdü. Ben on bir milyon olarak hesapladım. Ama siz dediğim gibi taahhüt edilen miktarı en son gün göreceksiniz. Bunu da hani dedim ya size şöyle göstereyim. Şu calculation yani hesaplama dönemi var ya, on üç sıfır sıfır ile on dört sıfır sıfır arasında. Burada zaten bu hesaplanıyor. Toplam katılım oranı ve sizin katıldığınız oranla hesaplanıp bir size verilecek beta değeri bulunuyor. Beta miktarı bulunuyor. Bu nasıl hesaplanıyor onu anlatayım. Şimdi arkadaşlar toplam Binance'de elli milyon adet beta dağıtılacak değil mi? Buraya beta'nın fiyatını yazdım. Çok önemli değil. sıfır nokta sıfır altı U S D. Şimdi hesaplama şöyle yapılır. Sizin taahhüt ettiğiniz B N B miktarı. Ayşe mesela ne taahhüt ediyordu? on. Toplam taahhüt edilen B N B miktarına bölünüyor. Yani Binance'deki tüm kullanıcıların taahhüt ettikleri miktar bu dediğim gibi son gün belirtiliyor. Bu da on bir milyon dedik. Çarpı toplam satılan beta miktarı yani elli milyon. Arkadaşlar şurası sabit zaten. Şura ve şura değişken. Buna göre siz elinizde atıyorum ne kadar B N B bulundurursanız ne kadar e, beta alacaksınız şu an hesaplayamazsınız. Biz sadece öngörü yapıyoruz. Bunu son gün hesaplayabilirsiniz. Dediğim gibi şu rakam belli olmadan toplam taahhüt edilen B N B miktarı Binance çapında belli olmadan hesaplayamazsınız. Biz on bir milyon diye bir rakam örnek olarak aldık. Bu sefer kırk beş çıktı arkadaşlar. on B N B verirse, yatırırsa, taahhüt ederse Ayşe kırk beş beta alacak. Mehmet de kaç taahhüt etmişti? yirmi. yirmi taahhüt ederse de doksan alıyor. Arkadaşlar peki doksan Mehmet doksan beta aldığı zaman kaç dolar ediyor doksan beta? Şurada çarparsanız beş nokta dört yapar.
beş nokta dört dolar yapar. Yani o zaman yirmi B N B yatıran adamdan beş nokta dört dolar değerinde B N B kesilir. Ve geri kalan işte on dokuz nokta doksan beş B N B'si geri iade edilir. Yani o beş nokta dört B N, şey, dolarlık B N B alınır ve gerisi iade edilir. Bu olay böyle sürecek. Başka hani sormak istediğiniz bir şey olursa zaten, e, videonun altında bana yazarsınız soru olarak. Bütün sorularınıza cevap vermeye çalışıyoruz. Arkadaşlar ön satışlar gerçekten Binance'de biliyorsunuz karlı yatırımlar oluyor. Katılım oranı düşük olursa elinize daha fazla beta geçer. Katılım oranı yüksek olursa elinize daha az beta geçer. Umarım sizler için faydalı olmuştur arkadaşlar. Bu tarz videolarımız gelmeye devam edecek. Bizi takip etmeye devam edin. İyi günler dilerim.